Hoş geldiniz. Ben Samet, bugün sizlerle bir video çekeceğimiz saat 10.27. 10.27 şu anda. Ve konumuz ne şeklinde arkadaşlar? Konumuz ne şeklinde? Konumuz bilgisayarlarla ilgili. Şimdi 2010 2018 yılında aldığım bir sistem vardı. Adı Gürbüz. Sistemde güzel güzel oyun oynuyorum falan filan. Oynuyordum. Oynuyorum. Güzel güzel oyun oynuyorum. Dün bilgisayarım 20 kere mavi ekran, 20 keredir 10 keremin mavi ekran verdi. Bunun nedeni bilmiyorum. İnşallah bugün çözerim. Edit benim kasam, hem edit hem oyun hem de canlı yayın bilgisayarımdı. Canlı yayın bilgisayarım, bir de müzik yapma bilgisayarım. Hatta PlayStation 4'üm de var, Xbox'ım da var. Ama kasamla hem oyun oynuyorum hem de canlı yayın yapıyorum hem de edit yaptığım bir kasa, bir de video çektiğim bir kasam. İnşallah bilgisayarım güzel bir şekilde çalışır. Bugün inşallah çözeriz. Ablamla birlikte. Şimdi gelelim bilgisayar konusuna. Bildiğiniz gibi 2018 yılında bilgisayar almama rağmen bilgisayarda çok fazla haşır neşir oldum işte. 4 sene bile onu kullandım. Ondan sonra klavye mouse'a hiç alışamadığım şey, klavye mouse oyun oynuyordum. Oyun oynuyorum. Elim ağrıyor falan. Gamepad'e alıştığım için gamepad takıyorum, bilgisayarda oynuyorum falan. Sonra 2022'de mi? 2022, durun arkadaşlar. Acele şekilde bir gazım geldi. Onu çıkartıp geleyim, durdurayım. Evet, devam ediyoruz. Şimdi 2022 yılında bildiğiniz gibi Xbox Series S'imi aldım Nisan ayında. Güzel güzel oyunlarımı oynuyorum işte Xbox Series S'inden. Bir de PlayStation 4'ten. Şimdi gelelim bilgisayar konumuza. Bilgisayar bu sırada konsolda oyun oynarsın. Bilgisayarda oyun oynarsın ama bilgisayarda 30 FPS oynayabilirsin, 60 FPS oynayabilirsin ama 60 FPS'e de daha layığım. 100, 240 FPS üstünden RTX ekran kartı istemiyorum arkadaşlar. İstemiyorum, istemiyorum. Ben gidip 15.000 TL'ye bilgisayar toplamak istemiyorum. Gidip PlayStation 5 ile Xbox almak istiyorum. Xbox daha iyi. Konsollar daha iyi arkadaşlar. Konsol daha iyi. Konsol seviyorum ben.
2018 yılında Farming Simulator 2022 yılı Farming Simulator 2017'ye aldım. Bilgisayara aldım. Oynadım. Çok güzel oynadım. Sonra oyun bilgisayarda açılmamaya başladı. Ondan sonra tekrardan oyunu Xbox'a aldım. Xbox'a aldım. Xbox'ta oynuyorum ama bilgisayara yüklüyorum, açılmıyor. Konsol açıyor ama bilgisayar açılmıyor. Demek ki neymiş? Bilgisayar almak yerine konsol almak lazımmış. Konsol daha iyi, bilgisayar daha kötü. Bugün deneyeceğiz işte. Konsol mu daha iyi yoksa bilgisayar mı daha iyi? 10 yıllık laptopumu getireceğim. Bir de Xbox Series S'imi de göstereceğim. Bakalım hangisi daha iyiymiş, onları göstereceğim. Ben bilgisayarımda edit yapıp, canlı yapıp müzik yapacağım bundan sonra. Bir de Photoshop da yapacağım. Arada sırada oyun oynayacağım falan. Bu konsol, iki konsolda da oyun oynamak istiyorum. Mesela ben arkadaşlar God of War 4 bilgisayara çıktığı için bilgisayar versiyonunu sevmiyorum. Niye sevmiyorum? Çünkü oyun böyle bilgisayar versiyonu daha kötü gözüküyor. Bir de mod kuruyorsun. Mod da oyunu bok ediyor. Ben mod kurmak istemiyorum. Oyunu, bilgisayar aldım oyunu. Mod kurmak istemiyorum gerçekten. Gidip konsol, gidip PlayStation'a tıkır tıkır oynamak istiyorum işte, böyle edit yap. Mod kurmak istemiyorum. FPS 40 FPS'e düşüyor bilgisayarda. 40 FPS'e düşüyor. 50 FPS'leri görüyor. Allah Allah. Ben arkadaşlar konsol daha çok seviyorum. Neden konsol daha çok seviyorum? Çünkü konsol konfor. Onda FPS daha çok var. Hatta Xbox Series X'te 40, 120, 2K 120, 240, 200, 100, 140 FPS var. 4K 100'e 140 FPS var. Aynı şekilde Xbox Series S'te de 140 var, 120 FPS var. Hatta 4K oynatabiliyor. 4K oynatabilen bilgisayar bile 60 FPS oynarsın 4K bilgisayarda. 60 FPS, 120 FPS oynayamazsın ki. Babaya oynarsın. Babaya oynarsın yani. 4K 60, 4K 60 FPS yani bilgisayarını kasar. Sizin iyi bir ekran kartınız olmasına rağmen oynayamazsınız yani Xbox konusunda. Bir de Xbox şey, bir de konsol, bir de bilgisayarda böyle bir alan var. Ben şimdi bilgisayarımda eski oyunları oynamak istiyorum. Yok efendim Windows 10 problemleri olur. Oyun açılmaz. Yok efendim sistem oyunu kaldırmaz. Ben onları istemiyorum. İllallah diyorum yani. Bilgisayar ne bokumsa artık şu kodumun bilgisayar oyunculuğunu bırakın yani. Bilgisayar oyunculuğu bırakın. Konsol alın. Siktimin Valorant'ını boş verin. Amına kodumun Valorant'ını boş verin. Kodumun Valorant'ını boş verin ya. Allah Allah.
15.000 TL'lik bilgisayar bile GTA 4'ü açamıyor ama Xbox Series S açabiliyor. <coughs> Açıyordu koca, açıyordu, kasa kasa oynuyorsun 15.000 TL'lik bilgisayarda ya. 15.000 milyar bilgisayarda GTA 4'ü kasarak oynuyorsun. 6000 TL verdiğim bilgisayarı bile GTA 4 kasmadan donmadan oynatabiliyor ya. Böyle bir iş mi olur? Ben böyle param, ben 15.000 TL'lik bilgisayarda GTA 4 kasıyorsun. Ne anlam var o zaman? Ne o zaman bilgisayar aldım? Ne o zaman sikime yarıyor bilgisayar ya? Kodumun bilgisayar ne o zaman işime yarıyor? Allah Allah, tövbe estağfurullah arkadaşlar, bilgisayarda bir kere de bilgisayar fanboy olmayın. Bilgisayar kötü bir alet. İyi tarafları var ama kötü bir alet. 15.000 TL'lik bilgisayarda bile GTA 4 kasarak oynayamıyor, kasmayarak oynayamıyorsam ne o zaman bokuma yarayacak bu bilgisayar benim ya? 6000 TL'lik konsol bile GTA 4'ü donmadan kasmadan oynatabiliyorken bu kodumun bilgisayar ne o zaman oynatmıyor? Allah Allah. <clears throat> Bir de bir tane konuya gelelim. Arkadaşlar ben bilgisayar da seviyorum, konsol da seviyorum ama konsol GTA 4'ü 15.000 milyarlık bilgisayarda GTA 4'ü oynayamıyorsun. Şimdi gelelim Amerika'da neden herkes konsol tercih ediyor? Konsol daha ucuz abi. Adamlar 400 dolara konsol alıyorlar. Abi Amerika'da bir RTX ekran kartı 400 dolarken sadece bir ekran kartı alabiliyorken güzel donanımlı 10 yıllık götürebilecek bilgisayar konsol alabiliyorlar insanlar. Konsol daha iyi, konsol daha iyi, bilgisayar daha kötü alet. Bilgisayar alıyorsunuz böyle. Mouse. Arkadaşlar ben mouse kaymasını istemiyorum. Bilgisayarda oyun senkronize olduğunu istemiyorum. Oynaman güzelce tık oynamak istiyorum. 60 FPS de olsun istiyorum yani konsolda. Gerek yok yani 240 FPS'e. Ne bokuma yarıyor bir ne yapıyor işte? Edit yapacaksan bilgisayar al yani. Oyuncu bilgisayar al yani. Oyun oynayacaksan bilgisayar ama konsol al yani ya. Allah Allah. Adamlar 400 dolara konsol alıyorlar. Adamlar 1400 dolara bilgisayar alıyorlar. Amerikan vatandaşı daha iyi yapıyor çünkü adamlar 400 dolara konsol alıyorlar. Biliyorlar çünkü bilgisayardan daha iyi konsol.
<clears throat> Şimdi 5000 dolara ekran kartı aldın, RAM'leri aldın, her şey parçaları aldın. 1600 dolar tutuyor. Bakalım. Şimdi bilgisayar mı 10 yıl götürecek yoksa konsol mu daha iyi? Konsol 500 dolar 10 yıl götürecek. Bilgisayar alt tarafı 5 yıl götürür. Ondan sonra cortlar. Oyunda kaldırmaz falan. Ben size diyorum ki dostlar, konsol almayın, konsol alın, bilgisayar almayın. Hiç gerek yok bilgisayar yani. 15.000 TL'lik PlayStation 4, PlayStation 5 alın. Bilgisayar almayın. O paraya bilgisayar nah toplarsınız. Toplarsınız da oyunu bakalım açacak mı atmayacak mı? 10 sene sonra görüşürüz. Konsol daha iyi, konsol adamdır. Bilgisayar daşşamı yesin. Fuck you. Çekeceğim yani gerçekten. Laptop'tan çekeceğim yani. Bakalım konsol mu daha iyi, bilgisayar mı daha iyi, onu göreceğiz. Şimdi bir tane mevzumuz var. Adamlar PlayStation 4 özellikleriyle aynı bilgisayar topluyorlar. Ben şimdi bilgisayar alıyorum dostlar. Bilgisayar alıyorum daha. Şimdi bilgisayar alıyorsunuz. PlayStation 4 özellikleri de. PlayStation 4 onlar götürüyor. PlayStation 4'te özellikle aldığınız bilgisayar 15 yıl götürebiliyor sadece. Demek ki neymiş? Konsol daha iyiymiş. Konsol <coughs> konsol daha iyiymiş. Konsol daha iyi arkadaşlar. Konsol daha iyi. Şimdi yorumlara yazayım. Abi konsol 30 FPS, bilgisayarda 2 kızı FPS alabilirsin. Bok alırsın. Bok. Bilgisayarda bok alırsın. Asıl bilgisayar o 30 FPS, 60 FPS değil. Her oyun kasa kasa oynarsın bilgisayar. 10 yıl sonra 60 FPS, 60 FPS oynayabileceğin GTA 2008'de çıkan oyunu bile bilgisayar açamazken bir konsol oyunu açabiliyor. Kasa kasa oynuyorsun yani bilgisayarda. Bilgisayarda yani kasa kasa oynuyorsun GTA 4'ü. <coughs> Ama konsolda oynayamıyorsun yani. Konsolda oynayabiliyorsun, kasa kasa oynayamıyorsun ama bilgisayarda kasa kasa oynayabiliyorsun. Ben şimdi gider 500 dolarlık aldım. 500 dolar daha koyarım. Bir tane PlayStation 4 alırım. Bir de Xbox Series S alırım. Ama PlayStation 5 alırım. Bir de Xbox Series X alırım. Bir tane 300 dolarlık laptop alırım. Onunla da edit yaparım yani. Ne gerek var şimdi oyun bilgisayarına böyle ta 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 ta. Bir de öyle oynuyorlar.
FPS oyunları klavye mouse oynarsınız. Siktir lan, klavye mouse oynarsınız. Zor. <clears throat> Ben belki arkadaşlar gamepad'de oynamak istiyorum. Gamepad daha kolay mesela. Gamepad daha zor oynayınca mesela. O benim keyfimi görüyor. Böyle tıkı tıkı adamları öldürdün. Bir de arada sırada ölmek de istiyorum yani. Arkadaşlar, bu mouse'la FPS oyunlarını oynamak istemiyorum ben. Ben gidip silahlı oyunları gamepad'le oynamak, tıkır tıkır basmak istiyorum yani. Gamepad'ini anlamıyorum. Tıkır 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 oynamak istiyorum yani gamepad'le. <clears throat> Bana ne ya 60 FPS ya da 30 FPS bilgisayarmış, bana ne. <clears throat> Belki 10 yıllık bilgisayar aynı oyunu aynı düşük ayarlarda 60 FPS oynatamıyorken konsol 60 FPS daha iyi ayarlarda oynatabiliyor. <clears throat> Demek ki konsol daha iyiymiş. Videomuz 13 dakikamız oldu. Bu videoyu bugün yayınlarım işte. Bu sırada 8 şey. Bugün ayın 4'ü, 8. aydayız. Ağustos ayındayız. Bu videoyu çekmek istedim. <coughs> Birazcık öksürmek istedim. Bilgisayar mı daha iyi, konsol mu daha iyi eleştirdim. Ben her zaman söylüyorum, konsol daha iyi. Bilgisayarda kaç kaç bin TL olmasına rağmen iyi bir bilgisayar olsa bile oyunları oynayamıyorsun ama konsolda GTA 4'ü oynayabiliyorsun. Bana şimdi yorumları yazmayın arkadaşlar. Abi ben GTA 4 oynuyorum, kasmıyor. 15 bin abi sen ne konsol, siktir lan konsolcular maldır. Şimdi size bir şey söyleyeceğim. Red Dead Redemption 2 niye ilk konsola çıktı? Çünkü adamlar biliyordu konsollar daha iyi çalışacağını biliyordu adamlar. Niye bilgisayara sonra çıktı? Çünkü bilgisayar ilk önce adamlar konsol yapıyorlar ki konsol daha iyi çalışsın diye. Konsollarda daha iyi çalışsın diye. Bilgisayara ne daha sonra çıkartıyorlar biliyor musunuz? Çünkü adamlar biliyorlar bilgisayarda daha sonra daha kötü oynatacağını. GTA 5 mesela PlayStation 3, Xbox 360'a çıktı konsollara. Sonra PlayStation 4 ve bilgisayara çıktı. Ondan sonra 2022'de PlayStation 5 ve Xbox Series S ve Xbox Series X'e çıktı. 2015 yılında da bilgisayara çıktı. Bilgisayarından neden daha sonra çıkarttılar biliyor musunuz? Çünkü adamlar yine, Rockstar yine biliyor bilgisayarda kötü çıkartacağını. Bütün oyunlar bilgisayarda daha kötü çalışıyor. <clears throat> Benim aldığım Crew 2 bile bilgisayar artık açılmıyor ama PlayStation 4'te daha iyi çalışıyor.
Arkadaşlar size diyorum ki artık bilgisayar oyunculuğunu bırakın da konsol oyunculuğa başlayın. Crew 2 açmayan bilgisayar bile 15 milyarlık GTA 4 bile açmayan bilgisayarda artık oyun oynamayı, bilgisayarda artık oyun oynamayı bırakın. Gidip güzel güzel konsol alın, PlayStation 4 alın, Xbox Series S alın. Oynamayın konsol artık. Bilgisayarda artık oyun oynamayın. Kodumun bilgisayara bile oyun kaldıramıyorsa bir amacı vardır yani. Gidin edit yapın, müzik yapın. Bir şeyler kodlayın ya bilgisayarda. Valorant mı oynayacaksınız? Yürüyün gidin, yürüyün gidin bok gibi. Yürüyün gidin bok gibi Valorant oynayacağınıza bilgisayar toplamayın illa Valorant oynayacağınıza. Yanlış. Yanlış, yanlış. Fortnite için bilgisayar toplayan arkadaşlarım var benim. Yanlış. Xbox Series S bile Fortnite'a daha güzel FPS veriyor. Ne demek de değilmiş, bilgisayar daha kötüymüş. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Hadi bay bay. Bilgisayarcılar burada. Kudurun, kudurun lan, kudurun lan, kudurun lan, kudurucular, kudurun lan, kudurun lan, kudurun lan, kudurun lan. Bilgisayarcılar kudurun lan. Böyle, böyle kudurun, kudurun, böyle osurun, ağları kusurun lan, kudurun lan, kudurun lan. Beni sinir etmeyin şimdi lan, kudurun lan. Deli ediyorsunuz lan beni. İlla Valorant oynayacağınıza bilgisayar toplamayın lan. Gidin bakayım o bilgisayarla yine GTA 4'ü kasarak mı oynayacaksınız yoksa oynamayacak mısınız? Konsol daha iyi. Bilgisayar almayı edit yapacaksanız bilgisayar alın. Hadi bay bay. Konsol adamdır bilgisayar.